Aaaa, bileğim ağrıdı. Açtın değil mi? Açtın, hazır şu an.
Evet.
Tamam.
<laughs>
Evet Berat.
Bugün Barbaros bize...
<laughs> Liv Tyler, Betty Ross. Nereden? Aa!
Baba elinde küfür etmesene.
Merhaba, Gereksiz Ekran'a hoş geldiniz. Hoş bulduk diyecek.
Ha, tamam. Peki. Bu bir...
Bu, bu bir tuzağı diyecektim herhalde.
Bu bir, bu bir ya. İşte bu bir yok mu?
Oldu mu, emin miyiz?
Hı hı.
Bir daha mı çekecek?
Yo, izleyeceğiz. Loki'nin gazıyla, çünkü Loki ne tanrısıydı? İbnelik tanrısı. Yok.
Öyle mi? Oha, yeni öğrendim.
Şey, mischief neydi? Çakallık. Yok.
Ne?
Trollük. Yok. Kurnazlık. Yok. Ne oluyor lan mischief'in İngilizcesi ne?
Bilmem.
Ne İngilizcesi?
Kötü bir şeydi.
Miss mi, Mister mi?
<laughs>
O öyle bir şey değil. Çok karanlık sahneler vardı ya filmde.
O sinema karanlık olduğu için olmaz.
Yok.
Bence Ozan haklı.
Evde de izledim canım. Yok, genelde genelde böyle gece çekimi falan yapmışlar.
O zaman ev karanlık.
Ben Barbaros Sargın.
Ben de Can Yavru oldum.
Ah tamam.
Eskisi derken
Hep aynı telefonu kullanıyordun.
ne bileyim bir daha bir şey.
Ya o bir yirmi beş senedir ben kendim bildim bile aynı telefonu kullanıyorum yani.
Hayır ya, sanki şey falan yeni gibi ya.
Yok yok.
Bu
Ne falan.
şey, ambalajı ambalajı bir temiz geldi bana da.
Yok yok.
Silmiş eve gelirken işte.
Hayır. Islak mendille sil.
Aynen <laughs> ben silmiş.
Barbaros sen bir klaket alsana daha, daha şey olur.
Hayır.
Hoş olur.
Sen bir klarnet alsana.
Üç tane veriyorum.
beş otuzda uyar mısın? beş otuzda kes.
Beş <laughs> Allah belanı.
Beş, beş, beş otuzda kafamıza atıyorsun telefonu.
Nasıl olsa Barbaros.
<laughs> Aynen.
beş otuzda keseyim değil mi ben?
Neyse. Duruma göre belki birkaç saniye şey,
Kafama esici, kafama eser.
Allah be, bu ne be falan.
ben kes deyince kes.
Ya.
Hayır, belki yandıktan sonra siyah olsaydı mesela.
Do, domat, domates tatlısı yedin mi?
<laughs> Belki öyledir, nereden biliyorsun?
Güzel.
Merhaba. Ha yok.
Hoş bulduk.
<laughs> İyice karıştı.
Başladık. Hoş.
Rose Brian mı? Değil mi? Bayern gibi bir şey mi?
Ne?
B Y R N.
Birincisi.
Brin.
Birin.
Brin.
Gitmiş oldu daha demin.
Ha, sen şey diyecektin arada.
Hoş bulduk.
Hayır.
Ama
Bugün inceleyeceğimiz film
iki bin on bir yapımı X-Men. X-Men. <laughs> First Class, evet.
First Class.
iki bin on bir yapımı X-Men First Class.
Oyun, Barbaros bize oyuncu listesini sayar mısın? Bir pound iki nokta iki kilogram.
Ya kütle birimi ise de.
Evet.
Kütle birimi ise bilmiyorum. Ama ağırlık birimi ise nokta nokta Newton.
Ağırlık birimi ise?
Kütle birimi ise nokta nokta kilogram.
Hayır. Ya bak ben şunu biliyorum.
Ha.
Bir kilogram, ay pardon, bir pound iki nokta iki kilogram. Bu nerede oluyor bu eşitlik?
O zaman bu ne demektir biliyor musun?
He.
Pound bir kütle birimidir, ağırlık birimi değildir.
Tamam.
Kilogramı kullanıyorsan pound ağırlık birimi olamaz.
Tamam, kütle birimi o zaman.
Tamam.
Yani bu eşitlik kütlede sağlanıyor değil mi?
Sağlanıyor. Ama iki nokta iki mi bilmiyorum.
iki nokta iki küsür. No, tam küsüratını hatırlamıyorum.
Bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum.
Nasıl? Senin herkesin bilmesi lazım. Günlük hayatta herkesin. bin iki
Altın oranı diyorsan biliyorum. bir nokta altı yüz on sekiz. Ya ben bir şey soracağım. Bu altmış sekiz yıl boyunca buz nasıl erimeden durmuş öyle?
Ateşi de olabilir. Ruhu mu? Bilmiyorum. Ne diyecektin?
Barbaros bize oyuncu listesini sayar mısın?
Vakit kaybettik. Bak yapma.
<laughs> Çok hızlıydı.
Bugün inceleyeceğimiz film.
iki bin on iki yapımı The Spider-Man. Şey, The Amazing Spider-Man.
Evet.
Barbaros bize oyuncu listesini sayar mısın?
<laughs>
<laughs> Bye bye love.
Tuşa.
Nasıl basılıyor?
Başladı mı şu an?
Böyle ittiriyorsun. İleri doğru.
Kırmızıya mı basacağız?
Ya şu an dakikalar ilerliyor mu sen onu söyle.
Hadi hadi başla.
iki bin on üç yapımı şey.
üç. <laughs>
Neydi? <laughs> Iron Man üç.
Ondan sonra lan kafam karıştı lan. <laughs> Lafımı unuttum ya. Bugün inceleyeceğimiz film
iki bin on üç yapımı Kaptan Amerika Kış Askeri, yani The Winter Soldier.
on dört lan on dört.
on dört mü?
Can bize ne ses <laughs>
Sıfırlası. Kes kes.
Kes kes kes.
Bu ne oğlum ya?
Kes.
Evet. Barbaros bize filmden bahseder misin? Bir şey.
bahsetsin oğlum filmde.
<laughs>
Barbaros bize filmin anasını
Tamam.
Filmin arasını sayar mısın?
Bu bölüm bu kadar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Görüşemediler.
Üstünü düzelt.
Bak on iki olunca başla Barbaros. Uyuma.
Lan!
Ne?
Düzelt lan şunu.
Düzgün işte.
Neresi düşüyor?
Düzgün ya. Evet gerçekten okunmuyordu gerçekten. on beş saniye yeter mi? Nefes alamadım.
Ya bir düzelt şunu ya.
Ya düzgün işte. Hadi come on. Hazır ol.
Oğlum bu yine ilginç.
Bu mu kayıyor, ben mi kayıyorum anlamadım. Hadi bakalım. Let's go.